Hepinize merhaba dostlarım. Bugün sizlerle Minecraft Faction serverini tanıtıyoruz arkadaşlar. Minecraft Faction serverine gelmeyi unutmayın. Açıklama kısmında ve yorum kısmında var. Gelin şimdi server tanıtmasına geçelim arkadaşlar. Bu arada like ve yorum atmayı unutmayın. Hadi bakalım. Arkadaşlar server güzel bu arada. Ben bu videoyu attığımda serverde olacağım. Servere girip benimle oynamayı unutmayın. Serverde sizlerle birlikte Discord adresimizde oynayacağız, haberiniz olsun. Dediğim gibi server açıklama kısmında ve yorumlar kısmında olacaktır, haberiniz olsun. Bu arada buradaki herkese selam. Serverin arkadaşlar spam kısmı burası arkadaşlar. Sönmez mc play sönmezmc.com yazıyor. Fakat arkadaşlar IP'si o değil. IP'si açıklama kısmında var. IP'si şu anlık o olacak. Haberiniz olsun, spamı böyle güzel bir şey arkadaşlar. Ondan sonra Warp'a gidelim arkadaşlar. Warp Market'e bakalım. Yani Warp Market'te böyle gösteriyor arkadaşlar. Tabela içinde göstermiyor. Efsane olmuş. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu Stone Sword, Iron Sword. Efsane olmuş yani, Diamond Sword falan. Şöyle göstereyim yani. <clears throat> Marketi böyle güzel bir şekilde olmuş. Yani klasik, güzel, küçük, kastırmayacak şekilde olmuş market. Yani arkadaşlar FPS'niz yüksek olacak bu anlamına geliyor. Buralarda böyle bir şeyler eklenmiş yani, haberiniz olsun ya. Burası nereye çıkıyor? Burasını bilmiyorum. Burada kurallar falan eklenecek sanırsam. Ondan sonra burası enç basma yeri falan herhalde sanırsam. Şöyle bakalım. Burada orman varmış. Orman en önemli yer. Leveliniz ölseniz bile gitmez. Bakın arkadaşlar burada ölseniz bile leveliniz gitmiyor. Yani efsane bir şey olmuş bu. Kırmızı alandan sonra PvP çıkmış bu arada. Mavi yüzünden sonra yapılara çıkmış. Bakalım. Mesela buradan sonra PvP çıkmış yani, haberiniz olsun. Ondan sonra buralara yapılar serbestmiş. Burası orman, gördüğünüz gibi güzel bir yapıya sahip arkadaşlar. Ormanı gayet güzel, şık ve FPS çok olacağını inanıyorum. Hemen bakalım şimdi arena. Korkak Arena 1, Arena 3, Arena 2. Buraya arkadaşlar orta büyüklükte bir arena. XP ve itemler düşmüyormuş burada. XP itemler düşmemesi için burada kapışabilir olmuşsunuz. Güzel olmuş ayrıyetten. Yani bu bazı serverlerde yok yani. Burada izleyici falan varmış. PvP'leri izleyebiliyormuşsunuz. Ondan sonra Warp 2 burası da böyleymiş. Burası sanırsam yapılmamış. Bilmiyorum. Yapılmış da olabilir. Bilmiyorum yani. Buraya bakarlar yani. Bu arada 16 GB RAM var, haberiniz olsun. Arena 2 arkadaşlar. Bakalım buraya. Burada ne yazıyor? Evet. Mesela burada siz çok öldürürseniz adam burada top 1'e girebilmişsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Sanırsam burada kapışıyorsunuz abi. Sanırsam buralarda falan can gitmiyormuş atlayınca arkadaşlar. Vallahi güzel o zaman. Bakalım.
Vallahi can gitmiyormuş. Aynen burada kapışacakmışız. Güzel güzel abi, güzel, çok güzel olmuş. Hemen bakalım arkadaşlar arsalar. Arsalarda arkadaşlar iki kere basınca zıplıyormuşuz yani. Burada destek baycanmaz sönmez network'müş. Burayı sönmez network yapmış arkadaşlar arsalar kısmını. Şöyle görüyorsunuz zaten. Farklı farklı olmuş yani arsalar değişik olmuş arkadaşlar. Mesela burada F varmış. Burada mesela F create yapalım mesela. Pardon F create şeydi değil mi? Klanlı. Aynen. Arsa için ne yapıyorduk? Arkadaşlar P A ile alınıyormuş. P A yapıyorsunuz arkadaşlar. Evet, burası sizin oluyor. Kocaman yer abi. Bir sürü olmuş yani. Başka serverler hep şöyle oluyordu. Mesela küçük küçük arsalar hep aynı serverler hep aynı arsa kullanıyor mesela. Burası çok değişik olmuş arkadaşlar. O yandan çok güzel olmuş. Hemen şöyle bir bakalım warp. Ondan sonra burada arsalara baktık. Boss sistemine bakalım. TNT Boss arkadaşlar. Burası TNT Boss'muş. Şöyle görebiliyorsunuz zaten. Burası güzel olmuş yani. Ondan sonra burada güç boss. Evet, burada güç boss. Kalanı güçten buraya giriyorsunuz. Ondan sonra burada atlıyormuşsunuz. Ondan sonra arkadaşlar bakın şurada bir boss var. Bunu kesiyorsunuz. Bak abicim. Bu arada bu TNT atar arkadaşlar, haberiniz olsun. Mesela TNT atabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu siz kendiniz alabiliyorsunuz. Haberiniz olsun, yapabiliyorsunuz sanırsam. Bu arada TNT atarlar duvarları kırıyor yani. Ama buralar şu an korumalı olduğu için hiçbir hasar vermiyor yani. Şöyle görüyorsunuz zaten. Abi efsane olmuş yalnız. Bakın mesela. Şimdi ben bu adamı öldüreceğim yani. Bu zombiyi öldüreceğim. Bakalım ne verecek. Klanı güçlendirecek büyük ihtimalle. Bakalım şöyle bir tane vuralım. 122 canı var. Evet. Bu arada arkadaşlar şöyle kitleri göstereyim. Kitler arkadaşlar. Başlangıç kitleri bunlar, haberiniz olsun yani. Görüyorsunuz. Ondan sonra burada yemekler var. Ondan sonra o TNT zaten anlatmıştım. Bunları Allah dur dur dur. Hop. Tamam. <clears throat> Düşen şeyler bilmiyorum onu tam olarak. Fakat düşen şey şurada varmış. Güç parçacığı. Aynı. Ben bozdurabilirsin. Warp güç boss'tan bozdurabiliyormuşsunuz arkadaşlar. Burada kitleri göstereyim sizlere. Kitler arkadaşlar şurada görüyorsunuz. Bunlar bütün kitler alabilirsiniz. Bunun üstüne basıp mesela almıyorsunuz. Mesela kit ne yazıyorsunuz?
Yemek. Bunu yazıyorsunuz arkadaşlar. Kit yemeği alıyorsunuz. Haberiniz olsun yani. Bu arada arkadaşlar efekt diye bir şey varmış. Efekt. Efekte bakalım arkadaşlar. Efekt seçiyormuşuz. Burada mesela kritik efekt seçelim. Bakalım. Şimdi efekt seçtik mi? Bakalım biz efekt seç. Slime. Style seç. Move. Bakalım oluyor mu bir şeyler? Bilmiyorum ama sanırsam oluyor yani. Ben yanlış yapıyorumdur. Mpet arkadaşlar, Mpet'te yani gördüğünüz gibi YouTuber falan var. Yani bir sürü şeyler var arkadaşlar. Türkiye'de ilk yani ilkmiş. Küçük YouTuber. Burada YouTuber logo var. Görüyorsunuz küçük YouTuber falan. Ha bak gördünüz mü? Bak benim oğlum bu. Bak gel oğlum, gel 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 gel. Gel oğlum. Ondan sonra burada bunlar varmış. Bu neymiş? Abi efsane ya. Vallahi efsane. Ondan sonra ne varmış? Market arkadaşlar. Market kısmından savaş aletlerine bakabilirsiniz. Burada mesela fiyat 1000'miş. Bunları görebiliyorsunuz. Sonra yine girelim. Kill bölümü. Arkadaşlar burada killer alabiliyorsunuz direkt. Haberiniz olsun. Değerli madenler. Burada görüyorsunuz her şeyi zaten. Ondan sonra iksir malzemeleri, yapı, aletler falan görebiliyorsunuz. Ondan sonra görev varmış. Görev arkadaşlar. Ödül 50 binmiş. 1000 adet herhangi bir blok kırmasın. 1000 adet arkadaşlar kırınca bunu biz aldık mesela bunu. Sonra bunları yapa yapa arkadaşlar para kazanabiliyormuşsunuz. Haberiniz olsun. Ondan sonra arena. Arena varmış arkadaşlar. Buradan arenaları gösterdi zaten. Boss yazarak buralara geliyorsunuz zaten dediğim gibi. Lapis. Lapis'i göstereyim size arkadaşlar. Lapis en iyisi arkadaşlar. Bakın birinci lapisimiz bu, tamam mı arkadaşlar? İkinci lapisimiz bu. Yani o kadar büyük ki. Sizler için arkadaşlar tek başınıza falan kasın diye bir sürü lapisler ayarlamış. Burada görüyorsunuz oyuncular falan var. Şükreyn falan yapmış ismini. Benim önereceğim lapis arkadaşlar burası. Yani girin abi buraya, tamam mı? Buradan size bir tane soğuk yani. Buradan yapın yani. Dediğim gibi arkadaşlar servere gelmeyi unutmayın. Açıklama kısmı ve yorumlar kısmında var, haberiniz olsun. Bir sonraki tanıtım vardı. Bir sonraki videoda olacak yani, haberiniz olsun. Zaten şurada bir şey kalmadı. Ham maddeyi de göstereyim, tam olsun arkadaşlar. Ham madde de böyle arkadaşlar, güzel yani, yenilenip duruyor yani. Bunlar kazıyorsunuz arkadaşlar, yenileniyor. Burada birisi mesela kazıyor sanırsam. Hepinizi seviyorum gençler. Dediğim gibi abone olup bildirim açmayı unutmayın. Serverde olacağım bu video attığımda. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere ve bay bay.